Akarca Mahallesi Yergüzler Caddesi üzerinde bir süpermarket yanında bulunan fast food mağazasında çalışan 19 yaşındaki Tarık Akkurt, iş yerine geldikten sonra bisikletini her zaman olduğu gibi aynı yere kilitleyip bıraktı. İş yerinde çalışmaya devam eden Tarık Akkurt, mesai bittikten sonra bisikletine binip evine dönmek isteyince bisikletinin yerinde olmadığını gördü. Bisikletinin çalındığını polise bildiren Akkurt daha sonra çevredeki güvenlik kamerası görüntülerini izledi. Bisikletin nasıl çalındığını kamera görüntülerinde izleyince şoke olan Tarık Akkurt, bir şahsın otomobilini bisikletin yanına kadar park ettiğini, bir süre bekledikten sonra çevrede kimse kalmayınca bisikleti arabanın arka koltuğuna koyduğunu, kapıyı kapatamayınca tekrar zorladığını hayretle izledi. Şahıs tekrar kapıyı kapatmak için uğraşsa da başarılı olamayınca sağ arka kapı açık vaziyette yoluna devam etti. Tarık Akkurt polise şikayetçi olduktan sonra durumu babası Yüksel Akkurt'a aktardı. Çevredeki güvenlik kamera görüntüleriyle polise tekrar başvurdu. Bisikletinin çalındığını ileri süren Tarık Akkurt şunları söyledi.
18 Mart tarihinde işe geliyorum saat 17 civarında. 17.25, 17.30 civarı şahıs geliyor. Bisikletini Ben işe bisikletle geldim.
Sen işe neyle geldin? Hı hı. Ne yaptın bisikleti?
Zaten kamera görüntüleri de var. Bisikleti tam bizim kameranın gördüğü yere park ettim. Gövdesinden bağladım lastiğini.
Daha sonra ne oldu?
Daha sonra içeride çalışırken işte kameradan gördüğümüz kadarıyla bisikletimi çalıyor. Tam çalıştığım esnada zaten kamera görüntüleri de var içeride. Akşam işten çıktığımda da fark ediyorum bisikletim yok. İlk başta böyle bir tereddüte düştüm. Bisikletimi acaba gelmedim mi veya başka bir yere mi park ettim diye. İyice etrafa baktık, bulamadık. Sonradan sabah da kamera görüntülerini izlediğimizde bisikletimin çalındığını fark ettim.
Baba Yüksel Akkurt da konuyla ilgili şunları söyledi.
Vallahi bana pek mantıklı gelmedi. Adliyenin önünde olmasına rağmen alenen yani nasıl götürebiliyorlar?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani emniyet de şu ana kadar yakalayamadı.
Hı hı. Bu özellikle bir de bağlanmış vaziyette, yani kilitli vaziyette diyor.
Evet, kilitli olmasına rağmen oğlum işe geliyor, bisikletini kilitliyor.
Hı hı.
Müşteriler olmasına rağmen, orada personel olmasına rağmen gözlem yapıyor.
Hı hı.
Megane bir arabayla geliyor.
Hı hı.
Oğlum içeride çalışma esnasında arabanın arka koltuğuna zorla bisikleti yerleştirmeye çalışıyor.
Yerleştiriyor.
Yerleştiremiyor. Yerleştiremediği için baktı gördü olmayacak, kapısı açık vaziyette oradan kaçmayı deniyor.
Hı hı.
Ve ilk sokaktan da sağa dönüyor, devam ediyor. Biz emniyet görüntüleri aldık. Emniyete teslim ettik. Emniyetten
Bir an önce
şikayet formumuzu oluşturduk.
oldunuz.
Yani savcılığa gönderilmesini istedik. Ben suçluların bir an önce yakalanılıp mağduriyetimizin giderilmesini istiyorum.